Berrin.
Hı?
Çok güzelmiş çekirdek. Çay da şahane oldu. Açayım mı ağzını? Hı? Alacak mı bize villayı?
Çıtlayayım vereyim mi bir tane? He?
Kim o ya? Sus be! Ha- Hazal. Sakin. Hazal. Nereden çıktın kız sen? Nasıl buldun bizi?
Yani sonunda aklınıza geldi bir kızınız oldu. Niye açmıyorsunuz benim telefonlarımı ya? Çatladım meraktan.
Ya insan kaçırmaktı, işte bağlamaydı, bantlamaydı falan derken şey yapamadık, arayamadık, meşguldük yani. Geç sen şöyle, geç, geç.
Ne, ne diyorsun ya? Bismillah. Ne yaptınız siz ya? Ne oluyor burada anne?
Ne yapalım? Ne yapalım Hazal? Senden video gelmeyince biz de mecburen Berrin Hanım'ı kendi evinde kaçırdık.
Siz gerçekten inanılmazsınız ya. Gerçekten yani yani suç işlemede basamakları adım adım tırmanıyorsunuz artık. Ee, ne yapacağız peki şimdi? Benzin döküp evi yakıyor muyuz yoksa elektroşok mu veriyoruz?
Bizim de gurur duyacağımız bir evladımız olup insan gibi o videoyu getirseydi herhalde biz de mecbur kalmayacaktık bunlara, değil mi? Manyak değiliz yani biz de babanla. Haftada bir adam kaçırmıyoruz yani.
Hobi değil yani bizim için bu. Evet.
Ya bari ağzını açalım da nefes alsın kadın.
Açma, açma.
Hmm, ama ay uf. Yavaş biraz, yavaş sanki. Kolye açıyorsun sanki.
Al, açtın ağzını gördün. Ağzı gördün işte. O yüzden açmıyoruz işte biz de kızım.
Hazal. Hazal söyle şu annene babana. Beni hemen çözsünler derhal, derhal. Yoksa hiçbirinizin sonu iyi olmayacak.
Yani gerçekten inanılmazsın ya. Yani hani hala elin kolun bağlı olmasına rağmen beni tehdit ediyorsun. Bravo sana.
Sizin işlediğiniz suçların cezasını ben bile hesap edemiyorum. Ne biçim ailesiniz siz be?
Öyle mi ya? Öyle mi? Yani senin yaptıklarını bugüne kadar düşününce bizimkiler seninkilerin yanında vız gelir tırıs gider. Yani senin şu günahlarına baktığımız zaman üçümüzünkini toplasak asla sana yetişemeyiz.
Al işte bak. Bak duydunuz mu? Kendi ağzıyla söyledi. Benim işlediğim günahları bilebilmesi için videoyu izlemiş olması lazım. Demek ki videoyu aldı ve size vermedi.
Ya? Neden? Çünkü aşık oldu. Kızınız Yusuf Kaleli'ye sırılsıklam aşık. Başına neler geleceğinden habersiz bir şekilde aşık hem de. Yazık. Yazık, ben de seni Yıldız ailesinin en zekisi sanıyordum ama değilmişsin.
Buna iyilik yapan da kabahat. Otur şimdi böyle hediye paketi gibi.
İşte nereye?
Hazal.
Hazal.
Nereye gidiyorsun kızım? Bir dur ya. Bak sana bir şey soracağım. Ama gerçeği dürüstçe konuşacaksın bana, tamam mı anneciğim? Söz ver. Ha? Yusuf'un telefonunda gerçekten Berrin'in dediği gibi öyle bir video var mı?
Var mı?
Ha?
Hı?
Var mı?
Doğru mu?
Ya var veya yok ne fark ediyor acaba şu anda içinde bulunduğumuz bu durumda?
Kız ne demek ne fark eder ya? Video varsa veririz işte, bize villayı alır, cebimize para koyar, kaçar gideriz, buradan kurtuluruz bu kabustan. Ne demek ne fark eder? Sana güvenecek miyiz, güvenmeyecek miyiz Hazal?
Hala video diyorsun ya. Ayrıca yani güven mi konumuz yani? Bunu mu konuşacağız şimdi? Bu sefer de siz bana güvenmeyin. Ha? Nasıl fikir? Bu zamana kadar beni işin içine bulaştırmadınız. Ne suç kaldı ne bela, hiçbir şey kalmadı yani. Bir kerecik de böyle olsun. Ha benden size tavsiye, kendinizi kurtaracak bir şey bulana kadar da Berrin'i elinizden kaçırmayın, tamam? Hadi görüşürüz.
Hazal. Hazal.
Cengiz tamam. Cengiz tamam. Cengiz tamam. Hayır tamam. Tamam. Yok tamam. Tamam.
Dedim sana.
Ya Allah aşkına ya. Ya şu ağzın bantlıyken kapalıyken bile nasıl bu kadar kafa şişirebiliyorsun Berrin sen ya? Ya susmadı ya, susmadı ya.
Hülya. Bak ışığımız, kameramız, metnimiz, her şeyimiz hazır. Her şey mükemmel. Hadi.
İyi bak. Demek ki tek eksiğimiz başrolümüz, büyük starımız Berrin Aksoy'un katılımları. Tabii kendisi bizimle işbirliği yaparsa, hani iştirak ederse.
Şimdi Berrin sen sadece burada yazılanları okuyacaksın. Okuyacaksın burada yazılanları. Ondan sonra işte çekimidir, montajıdır, <laughs> şantajıdır. Şimdi hepsi bizde. Anladın mı? Sen hiçbir şey dert etme, rahat ol lütfen, evet.
Hı. Heh.
Gerçekten mi ya? Bu mu? Hı? Bu mu? Bulduğunuz fikir, çözüm fikri bu mu? Bana itiraf videosu çektirmek. Vallahi bravo. Bravo. Karı koca zekanıza bir kere daha hayran kaldım.
Vallahi her yolu denedik be Berrin. İyilikle geldik olmadı, kötülükle geldik olmadı. Yani senin başka bir çözümün varsa o yüksek zekandan çıkacak olan bu kulaklar duymak ister yani.
Var. Var tabii var. Beni çözeceksiniz. Kaçabildiğiniz kadar uzağa kaçacaksınız. Dua edin Yusuf benden önce bulsun sizi.
Vallahi Berrincim o e, seçenek artık nasıl diyorsunuz siz masada değil yani. Elin ayağında bağlı olduğuna göre biz ne dersek onu yapacaksın değil mi? O yüzden sen burada yazılanları insan gibi okursan, yani Yusuf'un kasasını ben patlattım, içindeki vasiyeti ben çaldım dersen bir ihtimal sana insan gibi davranma şansımız olabilir, canını bağışlayabiliriz yani.
Şimdi e, Berrin Hanım, yalnız bunu biz size sanki yani kafanıza vurup da zorla söyletiyormuşcasına değil de yani daha içsel, içsel bir yerden yani daha bir sezgisel iç, ya geçsin. Anlatabiliyor muyum? Bize geçsin yani içini döküyorsun ya. İçini yani normal sen normal her şey doğal içini döküyorsun. Oturmuşsun içini döküyorsun bu. Bu. Hadi bakalım. Evet. Çü, çü, ki bir oyun.
Ben Berrin Aksoy. Kimsenin baskısı altında kalmadan kendi rızamla tüm gerçekleri anlatmak istedim. Yusuf Kaleli'nin gizli kasasını patlatan, vasiyeti çalan Yıldız ailesidir. Tabii. Hülya, Cengiz, Hazal seni dolandırdılar Yusuf. Artık cezalarını bir an evvel kes yoksa bizzat kendim keseceğim.
Kestik, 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 kestik. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Metindekileri okumuyor bu ya. Ya ayrıca hiç oyunculuğunuz hayal ettiğim gibi bir şey çıkmadı yani. Hangi ajans sizin acaba? Tövbe tövbe ya.
Ben ölürüm de sizin suçunuzu üstlenmem. Yaptığınız şantaja boyun eğmem. Tamam mı Hülya? Zaten ne kadar büyük bir aptallık yaptığınızı anlayıp beni bırakacaksınız sonunda. Da tabii öncesinde korumalar benim yokluğumu fark edip sizi yakalamazlarsa. Tamam. Kaydettiniz mi? Yani kaydettiyseniz benim söyleyeceğim başka bir sözüm yok. Son diyeceğim bu. İstiyorsanız ağzımı bantlayabilirsiniz yine.
Hı.
Hı. Hı hı.
Ya yok Cengiz ya. Yok ya, bu iyilikten de anlamıyor, kötülükten de anlamıyor ya. Manyak mıdır nedir böyle eli kolu bağlanması, ağzı kapanması hoşuna mı gidiyor bunun? Rehine olmak anlamadım ki ben ya.
Ya öyle öyle de. Ya şu korumaları ne yapacağız? Ben onu düşünüyorum. Ne yapacağız?
Ne ne yapacağız Cengiz? Sen al şunun telefonunu okut işte, suratına tuş kilidini açtır, ondan sonra mesaj yazarsın iş yerine ben hastayım gelemiyorum diye, ben de çıkarım dışarı. Korumaların oradan geçerken abla nereye gidiyorsun derler, işte Berrin Hanım çok hasta, eczane nerede, eczaneye gidiyorum derim. En azından bize iki gün kazandır.
Hülya.
Ne oluyor Cengiz ya?
Suç dehası mısın sen ya? Criminal mind mısın sen? Gel buraya. Of. Sana bir daha aşık oldum. Yemin ediyorum heyecanlandım ya. Vallahi heyecanlandım. Neyse.
Hadi herkes görev yerlerine.